Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün alemlerin Rabbi olan, bizleri yoktan var eden, her nefeste yaşatıp can veren, hidayetiyle gönül kapılarımızı zatının sonsuzluğuna açan, kapkaranlık hayatlarımızı aydınlığa çıkaran Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike-i kirama, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Onların aline ve ashabına da selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Elhamdülillah bir akşamda daha Rabbimizin davası üzere atmak için niyet ettiğimiz onun rahmeti altında Adem abiyle beraberiz. Abi hep diyoruz ki işte Mehdi Aleyhisselam'a iman ettikten sonra Rabbimiz zatını bulmayı nasip etti. Onu hissetmeyi nasip etti. İşte her nefeste nefes nefes onunla beraber, onun huzurunda bir yaşamı bizlere nasip etti. Yine Mehdi Aleyhisselam'ın sözüyle nasıl ki Peygamber Efendimiz'e inananlar Rabbimizi bulmuşlarsa, istikametle yaşamışlarsa, bugün de bize iman edenler yine Rabbimizin hidayetiyle Rabbini bilen kullar olacaklar. Rabbini hisseden kullar olacaklar. Elhamdülillah Rabbimiz bize dünyada elde edebileceğimiz bu en büyük nimeti, bu en büyük şerefi nasip eyledi, zatına dost eyledi. Buyur abi, ne demek istersin?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Elçi meleklere, bütün melaike-i kirama, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Elhamdülillah, Mehdi Aleyhisselam'ın söylediğiyle beraber her elçiye inanan Rabbini bulmuş, Rabbini fark etmiş. İşte ahir zamanın ahirinde bu zamanda da Mehdi Aleyhisselam bize tebliğ ederken, insanlara tebliğ ederken şahit oluyoruz. Şunları söylüyor. İman eden Rabbini bulur, Rabbini tanır. Rabbini hisseder. Nefsi için değil, dünya için değil de Allah için bir hayat yaşamaya başlar.
Bize de aynı şekilde söylemişti. Elhamdülillah bugün hangi inanan kardeşimize sorsak bu söylenen cümleleri hissetmek nasip olmuştur. Her inanan gerçekten tebliğden sonra, Rabbimizin rahmetiyle iman ettikten sonra bu Mehdi Aleyhisselam'ın müjdesini yaşıyor. Az önce de söylediğim gibi bu peygamberin kuvvetinden, peygamberlerin kuvvetinden değil, Allah'ın rahmetinden, Allah'ın lütfundan. Sonuçta Adem Aleyhisselam'dan bugüne hangi dönemde olursa olsun her peygamber, her Resul, her nebi insanları neye davet etti? Allah'a davet etti. Ve şunları söyledi. Bana iman ederseniz Rabbimizin rahmeti sizinle olur. Bana iman ederseniz Rabbinizi bilirsiniz, Rabbinizi tanırsınız. Allah için bir ömür yaşarsınız. Ve sonsuz saadete ulaşırsınız diye bütün peygamberler tebliğ etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de yine baktığımızda Bilal-i Habeşi'ye ne söyledi? Ebu Bekir'e ne söyledi? Veya Hazreti Ömer'e ne söyledi? Aynı şeyi söyledi. Önce kelime-i şehadet getireceksiniz. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ne demek? Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed Allah'ın kulu ve Resulüdür. Bakınca iki cümleden ibaret. Ama gerçekten bu cümleyi münafıkane söyleyenlerden bahsetmiyoruz. Ebu Bekir'den, Hazreti Ebu Bekir'den bahsediyoruz. Hazreti Ömer'den, Hazreti Osman'dan veya sahabe efendilerimizden veya o günden bugüne gelen tabiinden, tebau tabiinden, evliyadan, salih Müslümanlardan bahsediyoruz. Gönülden o iki cümleyi söyleyene Rabbim rahmet ediyor. Bu gerçekten gönül kapısına açılan bir kilit gibi. O cümleyi söyleyene, o cümleleri söyleyene, yani kelime-i şehadeti getirene Rabbim rahmet kapısını açıyor, imanı nasip ediyor ve zatını hissettiriyor.
Kafir güruhu her zaman küçümsemiş, basite almış. İşte peygamberlerle alay ettiler, peygamberleri öldürmeye çalıştılar. Allah bula bula bunu mu elçi seçti diye peygamberlere hakaret ettiler. Musa Aleyhisselam'ın hayatına baktığımızda, İsa Aleyhisselam'ın hayatına baktığımızda, Resulullah'ın hayatına baktığımızda kafir güruhu ve münafıklar, Müslüman gibi görünüp arkadan Peygamber Efendimiz'e tuzak kurmaya çalışanlar veya Müslüman gibi görünüp aslında gönülden kelime-i şehadet getirmeyerek çıkar için, üç kuruşluk dünya için Müslümanların arasında görünenler tabii ki bu cümlelerden kesinlikle nasiplenemediler. Çünkü kalpleri bilen Allah'tır Celle Celaluhu. Kim gerçekten gönülden kelime-i şehadet getirmiş, kim gerçekten hayatından, dünyadan, nefsinden vazgeçmek arzusuyla Rabbine yönelmiş, Rabbim biliyor. Kim dünyayı kenara bırakmış, yüzünü Rabbine dönmüş, Rabbim bunu da biliyor. İşte Rabbim gönülleri bildiği için gönülden kelime-i şehadeti getirenlere hidayeti nasip etmiş, rızası üzere bir hayatı nasip etmiş. Mehdi Aleyhisselam da aynı şeyleri söyledi. Ne dedi bize? Bize dünyayı vaat etmedi. İnananlara mal, mülk, makam vaat etmedi. Ama inananlara en yüce şerefi, en büyük hakikati vaat etti. İman eden Rabbini bulur. Rabbimizi bulmak ne demek? Rabbimizi bulmak ne demek? Yani bu tabii ki iman edenlerin, inananların idrak edebileceği, hissedebileceği veya gönülden derinlemesine tefekkür edebileceği bir şey. Rabbini bulan zaten bütün dünyanın sahibini bulmuştur. Rabbini bulan bütün her şeyin sahibini bulmuştur. Maddenin, mananın aslında en büyük zenginliğe ulaşmıştır. İşte kafir güruhuna, inkar eline bakıyoruz. Neyi tercih etmiş? Üç günlük dünyayı. Hazreti Ebu Bekir'e bakıyoruz. Neyi tercih etmiş? Hepsinin sahibini tercih etmiş. Sonuç itibariyle rızkı veren Allah, malı mülkü veren Allah Celle Celaluhu. Her şeyi nasip eden Allah'sa ve her şeyin sahibi Allah Celle Celaluhu'ysa, elhamdülillah imanla beraber müminlere hem rızkı nasip ediyor, Hem de zatını tanıma, zatını hissetme şerefini iman edenlere nasip ediyor. Onun için imandan önce bakıyoruz Hazreti Ebu Bekir'in hayatına. Zahir bir Hazreti Ebu Bekir yaşantı itibariyle. Hazreti Ömer'in hayatına bakıyoruz. Müşrik bir toplumun içerisinde Allah'tan habersiz yaşayan bir Hazreti Ömer. Hazreti Bilal'in hayatına bakıyoruz. Hazreti Osman'ın, Hazreti Ali'nin. Ama imanla beraber tamamen dünyadan vazgeçmiş, Rabbine yönelmiş, gönüllere sahip sahabe efendilerimiz. Bugün de Muhammed Mehdi Aleyhisselam, bana inanırsanız Rabbinizi tanırsınız. Hakikate erersiniz. Hakiki imana ererseniz nefsinizden vazgeçip, dünyadan vazgeçip sadece ve sadece Allah'ın rızasını arama gayreti içerisinde yaşarsınız. Ve kulluğun hakikatine varır, hakiki bir kulluk idrakiyle yaşama gayreti içerisinde olursunuz demişti. Ve gerçekten bugün bunu inananlar yaşıyor. Şahit de oluyoruz bunlara. Kardeşlerimizin hayatına şahit oluyoruz. Daha ötesi kendi hayatımıza şahit oluyoruz. Sonuç itibariyle biz imandan önce, Mehdi Aleyhisselam'ı tanımadan önce de Müslüman toplumun içerisinde Müslüman olarak yaşıyorduk. Atadan, dededen, babadan, sülalemizden, büyüklerimizden gördüğümüz kadar, işte hocalardan işittiğimiz kadar İslam'ı yaşamaya çalışıyorduk. Namazı yine biliyorduk, kelime-i şehadeti biliyorduk. Ama Mehdi Aleyhisselam bize tebliğ edip de Allah'ın dinine, İslam'ın özüne bizi tekrar davet edince ve gerçekten iman edenlere Rabbim zatını fark ettirecek. İman edenler Rabbimizin zatını hissedecek. Dünya için, nefsi için değil de Allah için yaşayacak sözlerini elhamdülillah Rabbim bize hissetmeyi de yaşamayı nasip etti. Tabi La ilahe illallah diyorduk. Muhammedur Resulullah diyorduk. La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yok demek. Bunun da manasını, kelime manasını biliyorduk. Ama ufkumuz, hayatımız, gayretimiz, çabamız niçindi? Üç kuruş dünya için, makam için, mevki için. Birinci sınıftan üniversite son sınıfa kadar bir çocuk okuyacak, ulaşacağı ne? Dünyalık bir makam. Tabii ki okusun ihtiyaç ölçüsünde. Ama Allah'ın rızasını kazanma gayreti içerisinde mi okumak, yoksa üç kuruşluk bir makam mevki için mi bütün hayatını feda etmek?
Tabi buralarda değildik. Veya bir insan bir ev sahibi olabilmek için bir Müslüman, hani dışarıdaki inkardan bahsetmiyoruz. Kelime-i şehadet getiren bir Müslümandan, zahir bir Müslümandan bahsediyoruz. Ve bunlara da şahit oluyorduk. Biz de aynı yerdeydik, aynı şeyleri yaşıyorduk. 20 yıl, 30 yıl bir hayat tüketiliyor. Ne için? Bir ev sahibi olmak için. Yine yıllarca emek harcanıyor. Ne için? İşte bir araba sahibi olmak için. Ya da 40 yıl, 50 yıl ömür tüketiliyor. Ne için? İşte bir makama gelebilmek için. Hani la ilahe illallah demiştik. Allah'tan başka ilah yok demiştik. Kelimede cümleyi söylerken Allah var. Ama hayatın içerisinde, o koşturmacanın içerisinde Allah yok. Sonuç itibariyle her şeyi nasip eden Allah Celle Celaluhu. Evi verecek olan da, işi verecek olan da, makamı verecek olan da ki her şeyden öte zaten her nefeste can veren Allah Celle Celaluhu. Rabbim dilemediği sürece hiçbir şey bir insana nasip olmaz. Toplumun hayatı maalesef böyle bir yerde, zahir toplum böyle bir yerde duruyor. Biz de aynı yerdeydik. Rabbim imanla beraber gerçekten kulluğun hakikatine varmayı nasip etti. İşte kulluğun hakikati neymiş? La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yok deyip Allah yokmuş gibi bütün hayatı dünya için feda etmek değilmiş. Veya bütün bir ömrü sadece nefsin istek ve arzuları için harcamak değilmiş. La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yok. Tam bir tevekkülle, tam bir teslimiyetle, evet Allah'tan başka ilah yok. Kulluk dünyaya değil, Allah'a. Bir ömür Allah'a kulluk gayretiyle yaşamak. Bir ömür Rabbimize tevekkülle yaşamak. İdraki ve hissiyatıymış la ilahe illallah. Elhamdülillah bu idraklerle beraber kulluğun hakikatine vararak kula kul olarak değil de Rabbimize kul olma gayretiyle bir yaşam Rabbim önümüze koydu. Tabii ki bu hayatı yaşarken bizden tam bir tevekkülle Rabbimize tevekkül etmeye çalışarak tabii ki eksiğimiz olur.
Tabii ki tam bir tevekkül insan için zor. Çünkü insan için tam bir şey yok. İnsan eksiktir. Tam olan, eksiksiz olan, subhan olan Allah'tır Celle Celaluhu. Ama hep her adımda, her nefeste biraz daha tevekkülle Rabbimize teslim olmak ve Allah'ın rızası üzere Rabbimize kul olarak yaşama gayreti içerisinde, o idrakle, o niyetle hayatın içinde kalabilmek gerçekten çok başka bir hissiyat. Tabii ki bu hissiyatla yaşarken de Allah dünyalık nasip ediyor mu? Allah Celle Celaluhu nasip ediyor. İşi de veriyor. Baktık ki işimiz de var. İşte araba da nasip ediyor. Dileyen kardeşe Rabbim dilerse ev de nasip ediyor. Ama Allah ufkuyla yaşarken, Allah'a kul olma gayretiyle yaşarken buna ulaşmak mı? Yoksa Allah yokmuş gibi, Allah yokmuşçasına tamamen dünyanın kulu, kölesi, kulların kulu kölesi, nefsin kulu kölesi olarak yaşarken mi bir ömür tüketeceğiz? Burası önemli olan. Elhamdülillah ki Rabbimiz imanla beraber nasıl ki o gün her dönemde olduğu gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in döneminde olduğu gibi inananlar imanla beraber Rabbini tanıyarak Rabbine yüzünü dönmüş ve sadece ve sadece Allah'a kul olarak yaşamaya gayret etmiş ve gerçekten o hissiyatlarla yaşamışsa bugün de Muhammed Mehdi Aleyhisselam'a inananlara Rabbim kelime-i şehadetin hakikatini idrak edebilmeyi, gerçekten kelime-i şehadeti hem dille hem de gönülle, gönülden tasdik ederek getirebilmeyi ve gerçekten Allah'a kul olma gayreti içerisinde ve kulluğun hakikatine varma gayreti içerisinde olarak yaşamayı nasip ediyor. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun, sonsuz şükürler olsun. Rabbim bizi uyandırdı, uyanmayı nasip etti. İnşallah bu topluma da kulluğun hakikatine varabilmeyi, uyanabilmeyi, bu uyanışla beraber nasıl bir karanlıktan nasıl bir aydınlığa çıkıldığını görebilmeyi, şahit olabilmeyi Rabbimiz nasip eylesin. Rabbim eksiklerimizi, kusurlarımızı affeylesin.
Elhamdülillah. <clears throat> Rabbim şükürler olsun bir akşamda daha onun rahmetiyle asr-ı saadete doğru, onun rızasına doğru yürüdüğümüz bu yolda bir adımı daha lütfeyledi. En güzeliyle eksiğimiz bizden şüphesiz ama kelamı da nasip eyledi. Rabbim inşallah bütün bir topluma ışık olabilmeyi, bu sözlerle vesile olabilmeyi nasip eylesin.
Öyle güzel Rabbim lütfeyledi ki kelamı, üzerine söylenecek bir cümle fazla gelecek. Rabbim gecemizi mübarek eylesin. Eksiklerimizi, kusurlarımızı affeylesin. İnşallah rahmeti altında bir daha bir araya gelebilmeyi de nasip eylesin.